Merhaba Bosna Sancak T V izleyenleri. Bugün yanımda İbrahim Bey var. İbrahim Bey ile beraber tarihimiz ve kültürümüzle ilgili güzel bir sohbet yapacağız. Merhaba İbrahim Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, sağ olun, var olun.
Ee, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Ee, İbrahim Bey, bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Bosna kökenli Karamürsel'de bu, doğan ve büyüyen e, İbrahim Gülfidan. E, tabii orada büyüdük. Küçük yaşta İstanbul'a göç ettim ve İstanbul'da yıllardır çeşitli işlerde, en son güreş ve tekel sporda uzun zaman sporu yaptım. Yağlı güreşte, serbest, Greko-Romen. Ee, sonra da emekli olduğundan ticaretle uğraştım ve çok güzel e, bir ortam yarattım. Bizim hemşerilerle ticareti en güzel şekilde e, çok değerli iş adamları vardır e, şeyde, Pendik'te ve civarında. Onlarla çok destek gördüm ve çok iyi bir yere geldiğimi, e, ekonomi, e, Boşnakların yeni göç, e, elli sekizden e, yetmişe kadar gelen Boş, Sancak bölgesinden gelen Boşnaklar çok e, müteşebbüs insanlar ve çok çeşitli mesleklere bu Türkiye'ye aktardılar ve bu, bugün de mevcut çok devam eden sanayilerimiz vardır. Hep Boşnakların tarafından e, endekslendi.
Peki İbrahim Bey, nerelisiniz tam olarak? Nereden gelmiş aileniz?
Ailemiz bin sekiz yüz seksen yedilerden Bosna ekonomik ve savaş sıkıntılardan dolayı e, biz Krajina dedikleri bir bölgeden e, bazı annemin, e, e, babamın dedeleri, nineleri çeşitli bölgelerinden e, Türkiye Karamürsel'e yerleştiler. Tabii ki Karamürsel'de o zaman e, diğer göçler de vardı. Başka bizim ailenin dışında e, hep böyle köyler kuruldu, ettik. Biz de o bir köye yerleştik, orada büyüdük. Babam o köyden evlendi. Annem e, öyle evlendikten sonra reçberlik yaptık, çalıştık, bocaladık. Şükürler olsun, fena geçmedik. Komşularla, komşu köylerle geçmişte çok güzel günlerimiz oldu. Şimdi de güzel, güzeldir.
Ee, peki Karamürsel'de aile yaşantıları nasıl? Oradaki derneğin ne tür faaliyetleri var? Kültürünüzü neler yaparak yaşatıyorsunuz?
Valla zayıftı. Zayıftı daha evvel. Karamürselli dernekçilik hani ve boşuna sonra e, Bosna Sancak Anadolu Derneği'nin e, beraber olmasıyla, tanışmasıyla çok güzel faaliyetlerde bulundular. Karamürsel'de yaptığımız etkinlikler Bosna Sancak Derneği'ne devamlı katılır ve çok güzel ilişkiler kurduk. Ve derneğimizi, faaliyetlerimizi geçen seneki e, faaliyette Boşnakların Pendik'ten gelen, birçok bölgeden gelen Karamürsel'de yapılan etkinlik eşsiz de diyebilirim.
Ee, peki bizim derneğimizle ilgili, Anadolu Yakası Bosna Sancak Derneği ile ilgili düşünceleriniz nedir? Hani kuruluşundan beri, ne zamandan beri takip ediyorsunuz derneğimizi?
Ee, tabii ben elli senelik Pendikliyim ama daha bu binamız olmadan evvelki durumu biliyordum. Yalnız bu binayı bu duruma getiren geçmişte kimlerin payı varsa Allah onlardan razı olsun. Bizim Boşnakların ablemidir. Bizim dernek, tabii dernek çok ama ben öyle diyor, düşünüyorum ki bizim derneğimiz gibi kendini geliştirmiş, yakışan bir duruma gelmesi çok enderdir diye düşünüyorum. Yani inşallah daha da iyi olacak. E, derneğimizin e, yerleşim ve bulunan düğün salonu ve toplantı salonlar herkese ağırlayabilecek e, değerdedir.
Ee, peki göç hakkında Bosna'dan buraya aileniz geldiği zaman e, neler yaşamışlar? Yani size geldi mi atalarınızdan bu anıları, hatıraları, ne zorluklar yaşamışlar?
Valla zorluklar yaşamışlar ama oradaki zorluklar anlattıklarına göre anneannem, dedem anlattıkları her şeye rağmen evet memleketini terk etme ama burada orada büyük sıkıntılar yaşamışlar. Başka çareleri olmadığını, yani bir yere gitmeleri gerektiğini tabii e, Türk e, Cumhuriyetlerini veya da o zamanki Osmanlı zamanlarda e, buraya seçtiler ve çok da isabet et, e, ettiler. Yani çok iyi bir isabet olmuştur ve çok iyi kendimizi burada geliştirdik. Eski Boşnaklar tarımla uğraşırdı, et, ama şu an için eski Boşnakların mesela benim e, ailemin bulunduğu Karamürseli köylerinde.
Ee, peki daha önce hiç Bosna'yı veyahut da diğer Balkan ülkelerini, eski Yugoslav topraklarını ziyaret etme şansınız oldu mu?
Valla e, ben e, çok e, Şeyin, Tito'nun zamanında gençken ben oralarda bazı etkinliklere katılırdım, spor faaliyetlere. Makedonya bölgesi, Üsküp, Yeni Pazar, Sancak oralara da gezdim. E, fakat benim orada o tarafta öyle nasip olmadı. Arkadaşlarım bana da çok kızdıklar oluyor hakikaten. Nasıl sen gitmiyorsun ama kimsem yok, etti kime gideceğim. Çünkü çok yani orada kalmadı kimse. Bizim gelenler bizim o yıllarda burada Türkiye'de ama onlar da bile kaybedilmiş yani.
Ee, Türkiye'ye bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında gelen son, e, gelen göç dalgasıyla Türkiye'ye yerleşen Boşnakların ülkedeki konumu, duruşuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla çok güzel şey düşünüyorum. Bunlar Türkiye'mize Sancak'tan gelen bu son elli altmış yıl içerisinde gelen e, Boşnaklar çok memleketimize, Türkiye Cumhuriyeti'ne faydalı olan insanlardır. Çok çalışkanlar, işkolikler ve buradaki Boşnaklar da çok e, çocukları hepsi eğitimde. E, bizim mahallemiz Sapan ve Sapan Bağlar, Yeşil Bağlar'da yüzlerce yani üniversiteli vardır. on beş yirmi tane mühendis vardır. Yani burada bu bölgede yetişen, e, burada ticaretle uğraşan yüzlerce kişi var. Büyük sanayi çapta çalışan ve burada Türkiye ile entegre olan, ihracat eden Boşnak arkadaşlarımız var. Onlarla ben de çalıştım. Allah onlardan razı olsun. Böyle insanlar bu Türkiye'ye her zaman lazım. Zaten e, Boşnaklar komşularla e, çok iyi bir iletişim içindeler ve burada dünyanın en rahat insanlardan birimizi olduğumuzu hiçbir Boşnak sıkıntı çekmez Pendik'te ve Türkiye'nin neresinde olursa. Çok güzel bir geçim var, huzur var, ekonomik var ve herkesin ekonomisi Pendik, Sapanbağlar, Yeşil, evsiz insan bulamazsın. Dilenen insan bulamazsın. Kenarlarda ayakkabı boyanlar hep kendilerini daha güzel işler yapmaya, yaratmaya çalışan bir toplum oldu. Ben de bundan gurur duyuyorum.
Peki gençlere yaşadığımız bu sıkıntılar, soykırımları da hesaba katarak ne tavsiye edersiniz, ne önerirsiniz?
Okumaları, eğitim görmeleri, iyi yetişmelerini, E, bu teşebbüs olmaları, e, kendi işi kurmalarını, ben e, bunları gördüm. E, ben işçilik hayatım var, bir de ticaret hayatım var. E, o ticaret hayata e, yaşadığım ortam, güzellikler, ekonomiye her şeye bağlı olduğunu inanıyorum. Onun için çalışsınlar, iş kursunlar. Benim köyümden şu an İstanbul'da ve civarında on tane kadar ticaretle uğraşan insan var. Köyümüze bir ihtiyacımız olduğu zaman o insanlardan e, köye yardım akar. Bir hastamız olur, her şey yani ekonomi, ekonomi, ekonomi olduğu zaman e, her şey yola giriyor. Valla benim aklıma şu var. Ben sapan bağları ve yeşil bağları çok güzel bir muhit olduğunu görüyorum. Yalnız çok şeyler değişmiştir yani. Fakat e, restoran caddesi var bizim burada. E, herhalde altmış yetmiş yıl evvelki yapılaşmalar var. Ve orası çok leziz ve çok güzel Boşnak kültürüne yemekleri yapılır. Kuru et, on noktada kuru et satılır. Ve bunu Türkiye biliyor. Ama maalesef o elli eskimiş yapılar, görünümleri biz Boşnaklara daha iyi bir ortamda olmasını düşünüyorum ve buna da fazlasıyla layıktı. Ama nasıl olur? Tabii büyük bir proje. Bu cadde, iki yüz metrelik caddeyi hep eski yapılar, Allah göstermesin bir deprem veya da bir şey olsa kimse soruyorum, kimse ilgilenmiyor. Binalar çürümüş ve zaten iki katlı, iki buçuk katlı öyle binalar. Diğer etrafları, sapa, yeşil bağları, sapan bağları her de yenilendi. Ama en önemli, bütün cumartesi pazar olduğu zaman Kadıköy'den, İstanbul'un her tarafından buraya gelir ve burada yemek yer, oturur ailesiyle. Çok güzel bir ortam. Bu daha iyi olması lazım. Ve bunu eğer bir gün sapan, sapan bağları, değil mi? Sapan bağlar gerçekleşirse e, tamamen böyle mahşet olur ve Türkiye'de bunu, bunu herkes konuşur ve bunu da arzu ediyorum.
Peki Boşnakların Türkiye'deki temsil hakkı ile ilgili bir fikriniz var mı? Yani yeterince temsil ediliyor muyuz? Bir kimlik sorunu yaşıyor muyuz sizce? Dilimizle ilgili olsun, başka kültürümüzle ilgili olsun.
Ben diyorum ki bizim o konuda en ufak bir sorun yok. Çok ilişkili için. Bizim artık bizim kızlarımız e, diğer bu yerli insanlar, Lazlara, Kürtlere her yere gidiyor. Yani o konuda teslim bak, istediğimizi yapıyor burada ve onu da söyleyeyim. Burada bizim eğlencelerimiz, günümüz oldu. Sırpça şarkıları veya da ne şarkı söylerse söylesin Sırpça, yabancı bir hayatta bir düğüne, bir etkinliğe e, bir polis veya da gidip ne yapıyor ne? Türkiye Cumhuriyeti Boşnaklara çok güveniyor. Türk Boşnaklar da Türkiye Cumhuriyeti'ne çok rahat yani. Hiçbir şey, hani işte bir eğlence olur, geceler olur, kulüp, dernek, e, yüzlerce insan gelir, yemeni yer, içer ve ben elli senedir Pendik'teyim. Bir ne sokakta ne de bir mekanda bir itişme kakışma olmadı. Böyle bir medeniyet yok yani. Bizim kadar uygar ve insanlara açık olan, dünya ile entegre olan çok az insanlar vardır. Yani biz bu konuda çok mutluyuz ve huzurluyuz.
Ee, peki buradan izleyicilerimize ekstra bahsetmek istediğiniz, önermek istediğiniz bir şey var mıdır?
Vallahi seyirciler, Boşnaklar yoluna iyi devam etsin. İyi yolda olduğunu söylüyorum. Çalışkan insanlar, müteşebbüs insanlar sanayiyi geliştiriyorlar ve Türkiye'mizde bugün bizim gururlandığımız tamam sadece gençlerim çok da kamuda ve siyaset platformlarda daha e, şey bir girmeleri lazım. Hani bu kadar üniversitede bir tane belediyede bir tane Boşnak genci yok. Efendim bizim burada senelerce biz burada e, bir siyasi anlayışımız var, kültürümüz var, bilişimimiz var. Geliyorlar bizim burada insanlar çalışıyor, ediyor. O siyasi tuttukları siyasi çok büyük katkılar. Geliyorlar yirminci sıraya. Ne bilmem ne bizim kaç tane burada aday. Halbuki Boşnaklar Türkiye'de ve bu, bu, bilindiğine daha fazla Boşnak oldu. Yeterince siyasiler Boşnakları katmanlık yapmıyor, içerine almıyorlar. Ve geride kalıyor. Bizim millet e, Kartal, Pendik bir milletvekili ad, e, yok. Yani olması lazım. Yani bunu hak ediyor bu topra- bu insanlar ve çalışıyorlar. Bu siyasi anlayışlarda çalışıyorlar ama maalesef burada çok e, şeyim, rahatsızım yani.
Teşekkürler. Ee, evet sayın izleyiciler, e, İbrahim Bey'e tekrardan teşekkür ediyoruz buraya katıldığı için, programımıza katıldığı için. Sizlere de izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun.